Evet, siftah yaptık gibi. Güzel bir balık geliyor. Güzel boy. Evet. Güzel bir iri lüfer. Rast gelsin bize. Evet, güzel bir balık daha. Mirayfishing'le iri lüfer avları tekrardan başladı. Havalar çok soğuktu. Biraz havaların ısınmasıyla birlikte balık tekrardan yem yemeye başladı. Evet. Güzel bir iri lüfer daha. Oo. Oo. İyi bindi be. İyi bindi valla. Bakalım ne çıkacak. Of. Ya yandan takıldı ya güzel bir balık. Of, nasıl basıyor bu. Biraz kalamayı açtım. Yandan geliyor sanki ama. Sağa sola yüzmüyor çünkü balık. Yandan geliyor. Evet. Yandan. Oh. Yandan mandan gelsin de. Nereden geliyorsa gelsin. Oh. İyi oturmuş. Vallahi. Hayvan. Dördüncü balığımız da geldi. Çok şükür. Evet.
Oo, atar atmaz. Allah'ım ya Rabbim. Atar atmaz bindi. Boşluğunu alırken görüyorsunuz. 1, 2, 3, 4 dedim. Balık bindi. Alta doğru gidiyor. Teknenin altına sürtmemesi lazım. Ama bu iyiymiş ya. Vallahi billahi. Güzel balık. Dur oğlum dur. En irisi bu. Oh maşallah. Bugün çok bereketli bir gün oluyor. Uzun zamandır böyle güzel balıklar yakalayamadım. Oltayı yemimi taktım. Hiç ummadığım anda balık vurdu arkadaşlar. Ben uzun zamandır böyle keyif almamıştım. Aynısı ya. Aynı hareket. İnanılmaz. İnanılmaz güzel bir gün. Çok keyifli, çok. Özlemişiz be. Kurtuldu be. Yapma be. Yapma be oğlum. Olsun. Olsun. Yapacak bir şey yok.
Aldım. Allah'ım ya Rabbim ya. Ağzından nasıl çıktı ben anlamıyorum. Bakayım. İğnem mi açmış acaba? Yok, sağlam. Sağlam iğne açmış zannettim ama üst üste ikinci balık da kaçtı. Aleykümselam.
5 tane aldım. Kaçırdım şimdi 2 tane.
Allah bereketini arttır.
Var mı kopez?
Kupes 15-20 tane var.
Al.
Tuttum şimdi.
Ay maşallah. Rast gelsin bize. <clears throat> Güzel güzel balıklar aldım bugün. Bir 10 parça yaptım galiba. Allah bereket versin. Evet. Bunu biraz bekledim. Bir yarım saat kesti balık. Bir daha bir hareketlenme oldu. Aldık gibi. Hoppa. Güzel.
You gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate, go create what you want, feel compelled, yeah. And once you finally get a taste of